Bu sene yaza dikkat edin. Biz her şeyi önceden tedbirini alıyorduk da siz ne bir şey yapıyorsunuz ne yaptırıyorsunuz. Kendinizle birlikte bütün insanlığı yok eden yamyamlara döndünüz. Bu sene hava atmosferindeki sıkışma, yer küresinin gördüğü yüksek basınç, çekirdeğin ters dönmesi bütün kıyamet alametlerini getirecek dedim. Bunu yani tedbir amaçlı önceden bunun özel ilaçları var. Oksijen aşırı derecede azalacak yeryüzünde. İnsanlar patır patır ölmeye başlayacak. Güneş ışınları vurduğu zaman yeryüzünü kurutacak. Bu da özel bir makina. Önceden tedbirini alıyorum. Ben her şeyin tedbirini alıyorum da. Siz ne bir şey yapıyorsunuz ne yaptırıyorsunuz. Kendinizle birlikte bütün insanlığı yok eden yamyamlara dönmüşsünüz. Vallahi derman bir lira, dert bin lira. Siz bizden ne istiyorsunuz? Hiç düşündünüz mü? Nereye gidersek gidelim aynı. Biz sizin için yani mücadele veriyor. Sizin için ölümüne mücadele verene siz bunu yaparsanız acaba Cenab-ı Allah size ne yapmaz? Hiç düşündünüz mü? Havanın böyle serin gittiğine bakmayın, birdenbire insanları patır patır öldürecek. Zaten aşı yalan söylüyorlar. Dünya Sağlık Örgütü de açıklamayı doğru yapamaz. Çünkü niye? Yaptığı takdirde büyük bir katliama imza attıkları için bütün dünya liderlerinin liderliği gidiyor. Sayın Cumhurbaşkanımız dahil. Milleti kurban olarak veriyorlar. Hakikat ortaya çıkmasın diyorlar. Halbuki ise halk açtığı tazminatla bütün dünya liderlerini koltuğundan ediyor ve iflas ediyor. Yani millet kendi devletine, devlet bile kendine dava açmak zorunda kalacak. Çok, hepiniz akıl hastasısınız ya. Oğlum Allah rızası için bir şey yapalım. Derman bir lira, işte dert bin lira, dert derman bir lira. Bir şey yapmıyorsunuz. Cenab-ı Allah rahmetiyle pisliğiniz temizlensin, selamete çıkarsın. Yok. İlla biz kendi pisliğimizle boğulacağız. Kendimizi, sevdiklerimizi kurban edeceksiniz. Kurban etme meraklısıysanız, bu dünyayı, insanlığı yok etme meraklısıysanız, bütün insanlığın sahibi Cenab-ı Allah. Durun bakayım sizin ki, sahibiniz kim? Bunu da dert büyük, her şeye derdi anlatıyorum. Bunu da tedbir amaçlı aldım. Özel ilaçları var. İçeride oksijeni düzenliyor. Yani oksijen de kıtlaşacak. Eee Adana Adliyesi'nin karşısına standı attığımda sahte vatanseverler, Müslümanlar gelirimiz, randımız kesilmesin diye gece gündüz saldırdınız, tezgahlara düşürdünüz. Halbuki ise dışarıdan gelirlerse var ya, bu adam ne diyor? Hava atmosferindeki sıkışma, yer küresinin gördüğü yüksek basınç, çekirdeğin ters dönmesi bütün kıyamet alametlerini getirecek. Depremler, afetler, belalar, musibetler, hastalıklar, kıtlık. Lan oğlum bu Müslüman, siz hangi dinin mensuplarısınız? Bu adamı susturmak istediniz. Dünya dengesi bozulunca biz bu olayı duyduk ve bu ülkeye geldik. Koskoca ülkede tek bir Müslüman bu adam mı var diyecekler.
Tek bu adam mı vardı ya? O standı kattığımda devlet, millet, askeriye, emniyet, orduyla desteğe gelmeniz gerekiyor. Daha eski Adana Adliyesi'nin karşısında. Milyonlarca insan seyretti. Bize değmeyen yılan bin yaşasın. Bir koronadaydı, bir ekonomik krizdeydi. Şimdi de Allah muhafaza kendi dağıttığınız ateşiniz geriye dönüş yapacak. Cenab-ı Allah'ın her yeri, her yerde Cenab-ı Allah'ın rahmeti azametine döndü. Ya eskiden bir senaryo yazılırdı. O senaryo Cenab-ı Allah'ın rahmeti yetişir, bozulurdu. O asırda o insanlara bir şey demezlerdi. Koskoca ülkede nereye gittiysek Cenab-ı Allah'ın hikmeti görürse devlet millet bir olup bizi öldürmeye kalkıyor. Siz hak düşmanısınız. Rahmete düşmansınız. Bugün Süleymancı cemaati Alanya'da ya zevki sefamız, sapıklığımız bitmesin diye sizi kurban olarak verirken devlet millet nasıl bu ülkeyi insanlığı yok etmek isteyen yaratıklara devletin bütün birimlerini kullanmalarına izin veriyor? Ya gerçekten hiçbirinizin akıl sağlığı yerinde değil. Olmuş olsaydı on tane Müslüman gidişatı durdun. Bundan sonra çok zor. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Yarına umutla bakmayın. Bunun, bunun gibi tedbirini alabiliyorsanız. Çünkü e, oksijeni düzenleyici böyle makinaları almak zorundasın. Bu da çare değil ama en azından e, nefesi rahat rahat aldırır, haberiniz olsun. Bugünler en güzel günlerimiz. Cenazemiz çok. O kadar kefenimiz yok. Savaşlar çok kötü. Kazansanız da kaybetmişsiniz. Kaybetseniz zaten her şeyinizi kaybetmişsiniz. Kazandığınız savaşta karşıda bıraktığınız öksüz ve yetimlerin ahı sizi yok etmeye yine yeter. Bizim dinimiz insanlığı yok etmek için değil, insanlık var olsun diye bir can bir kainattır diyen bir peygamberin ümmetiyiz. Hani nerede? Herkes birbirini şuculuk buculuk adı altında insan